Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. üç gün sonra dama geldik arkadaşlar. Vallahi bu aralar sadece dama video çıkmaya, e, video çekmeye çıkıyorum sizler için. Yani dükkan yeni, yeni gelen arkadaşlar, yani dükkanımıza gelen arkadaşlar bizi görmek istiyor. Sürekli dükkanda o yüzden bulunmak zorundayız. Elimizden geldiği kadar çıkıyoruz ama çok ilgilenemiyorum. Yunus'a devrettik her şeyi. <laughs> Kardeş tam senin artık.
Aynen. <laughs> Eyvallah kral, sağ olasın.
Kardeş ne gönderdin gene?
Dün bir İspanyolumuz kayboldu.
İspanya mı geldi? Arkadaşlar bu aralar var ya, fazla eksideyiz. <laughs> Artımız yoktur yani.
Artı yok artık. Artı önceden de.
Artı var, bir tane var, dur göstereceğim, dur dur. Dur bunun da sahibi ne çıkacak onu bir gösterelim. Çünkü vallahi tuttuğumuzun da sahibi çıkıyor.
Gör biri.
Videolarda gösteriyoruz. Ee, dostlarımız gelen Mustafa kardeş bizim diyor, o da öyle gidiyor. Yapacak bir şey yok. Bir tane var, onu göstereceğim. O bizim olanın ben yanlış hanım yok zaten.
He bizim.
Şimdi onu yerde gösteririm. Şimdi kuşların hepsini geçen gün korktuk. Sadece bir kara yapışkanı e, uçururken söyledik ama göremedik. Şimdi uçanlarımız sadece bunlar. İçinde birkaç tane uysal olan postamız var. Maksat kuş burası elvanlardan biraz kırpmış Yunus.
Maşallah.
E, postadan gelenini kırpmış. Hava bir sıcak bir soğuk bir sıcak bir soğuk. İnşallah bu hava kuşumuzu kötü etmez. Onu söyleyeyim.
İnşallah.
Ama vakti geldi mi? Bir iki hafta sonra tam vakti gelmiş olacak zaten. Biz ki bir iki hafta erken olsun. Bu süreçte çünkü e, postalarla elvanları karıştırdık. Biliyorum hatamız, yuvayı yapamadık e, maalesef. E, bu postaların yüzüne birkaç tane elvanımızı kaybettik. Yani giden elvan da emin ol postaların yüzüne gitmiştir. Mürekkepte ayrı bir dengesizlik vardır. Onu ben es çekiyorum zaten.
Aynen.
Onunla devşeli var ya.
<laughs> Zaten devşerle bizi çok uğraştırdı.
Onu söylemiyorum. He.
Mürekkep bayağı uğraştırdı ya.
He vallahi bizi çok uğraştırdı.
Devşerli gene bilindik yerlere konuyor.
Sanfırı da kuştan çıkartacağım. Onu da söyleyeyim. O kuş da e, o hatasından dolayı, mürekkepten dolayı en sondaydı. <laughs> Ona da çizik attım. Onu da çıkartacağız, yalan olmasın. Ya da bu yaz döneminde belki dam bekçisi olarak damda bırakabilirim yani.
Damda kalsın, e, seyip kalsın damda.
Aynen. Yani yavrulatmaymış, şeymiş falan gerek yoktur. En son kara yapışkanı çit etmiştik. Hiç uçurdu mu kara yapışkanı?
Aynen. Karaşkan'ı bugün bir iki kanat verdim, geri kapattım. Hava
Dönüyor mu kuş lan?
biraz zorlanıyor dönerken, daha ham.
Zorlanıyor değil mi?
Evet.
Ben geçen şu dişiden dolayı biraz zorlandı.
İstersen
Bir de biraz kanat da eksik ya, hantallık var.
Ay, aynen.
O kuşun bir makas yemesi lazım.
Kesmez. Onu da bir iki hafta sonra kırkarız.
Şimdi yağmur atıştırdı. Biz de akşamüstü dükkana geldik. Müşteri gelmeden bir videomuzu çekelim. Kuşlarımızı bir dolanalım, bakalım. Ee, tekrardan şey yaparız. Bir de şunu söyleyeceğim. Çok konuşmak istemiyorum. Bizim kara kişbir kuyruğu beyazların, şimdi, e, şimdi ben dükkanım var ama çok şey bilmiyorum. Yalan olmasın. Bir tane yavrumuzun arkadaşlar e, doğduktan sonra iki üç gün sonra baktım şu parmaklarında şeylikler var.
Morarma.
Morarıklıklar var, kızarıklıklar var. Sonra yavruyu ben biraz daha pompalan falan baktım. Biri büyük kaldı, biri küçük kaldı. Onu onun <laughs> seviyesine yetiştirdik biraz. Ayağı şöyle Şey kaldı, felç gibi kaldı. Şu an bu doğuştan böyle felç ama ilk güzeldi, sonradan böyle felç oldu.
Aynen.
Onun için ne yapabiliriz? Yorumlarınızı bekliyorum. Birazdan kuşun da parmağını sizlere göstereceğim. Çok da güzel bir yavru. Çok da güzel bir yağmur başladı.
Bu da bayağı bir güzel.
Şimdi kuşları uçuralım. Sizden ricam kanalımıza abone olarak, bir beğeni atarak, bir yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum. Dükkanımıza da gelmek isteyen tüm dostlarımızı, herkesi dükkanımıza bekliyoruz arkadaşlar. Karam sen niye öyle üzgün duruyor lan?
Erkek mi?
He.
Dişisinden ayırdık ya.
Vallahi benim moralim bozuldu lan kuşuyla görünce.
Kendi dişisinden ayırdık. Ya burada ya, ya hepsi ben direkt.
Aynen. Pusmuş.
Yoksa kuşlarımız sağlam ya.
Dur. Aa bak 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 keyiflerine. Yunus hepsini bir uçuralım lan. Abi bana yardım et. Seni göstermem, korkma oğlum, korkma. İstanbul'da uçuyor mu?
Ya o da alıştı.
Şu ee, ne uçmuyor mu?
O uçmuyor. Yok uçmuyor.
Tuttuğumuz göğü de şu arkadaşlar. Bunu da sahibi kimse <laughs> Bunu da vereceğim.
Gelsin onu da vereyim. Uçurar mı İstanbul'u?
Dur kuşlar gelsin de hepsini bir uçuralım. Şu dişimiz de kalsın. Aga uçtu vallahi o da.
Açtım onu ya. Bir sene gece uçurdum ya.
Ha, nerede? Dur açılıyor dur. O da açılacak. Dur reis. Kuşa yatsın. Uçanımız tek bu mu lan Yunus?
Yok yavrusu da burada.
O da mı bizim?
Ya burada.
Oğlum gene iki bölümümüz varmış lan. Adır yetiş kuşa takip ediyorum arkadaşlar. Şey yapmıyorum. Yani seke duvarı damı etrafı iyi biliyor yani.
Öbürü de uçuyor ya.
Harbi mi?
Vallahi.
Şafra mı? Kara, dur kara şafrayı da uçuracağız o zaman.
He şapla.
Oo İstanbul'da açılmış. Bizim Şems'in bize hediyesi bu da.
Ha kuş işte.
Heh, hepsi bir birleşsin. Heh, yetişti. Şimdi uçan kuşumuzun hepsi bu. Sadece iki üç tane bir kuşumuz yuvada. Tam İstanbul'da açılmış ama.
İşte gece mi uçurdum diye açıldı. Bir kere akşam ezanına gelmiştim ya.
Evet.
O zaman yordum bayağı bir. Sabah da bıraktım normal uçtu aynı kuşlar.
İyi ya, açılıyor o zaman.
Zaten ham kuşu
Acaba postalar çok hızlı döndüğünden dolayı mı şey yapamıyordu bu?
yetiş. İlk, ilk etapta zaten hamdı birazcık. Bir de postalar çok hızlı uçuyordu. Elvan geldi kıyasında ya.
Evet.
Hepsi aynı ayarda uçuyor.
Aynen. Ya böyle etseydik vallahi nakışlıyı falan da kaybetmezdik ya.
Aşağı. He vallahi.
Bizim hatamıza gitti. İstanbul'u yorulmaya başladı. Çekilelim de. Ama ters dönmesin ha Yunus. Oğlum her videoda bir tane gönderiyoruz.
Yok yok bir şey olmaz. Bir şey olmaz ya, sağlam kuş.
Heh, dur gelsin arkadaşlar. Daha geliyor. Biliyor ama adamı. Elvan yükseldi. Yağmur da başladı ya. Yağmur iyi hızlandı ya. Ve İstanbul'u arkada. Yunus bence bir tane kımıldat da sıkıntı olmasın.
Aa uçağı yapmış.
Yattı mı geri? Yo yo yatamadı ayrı. Onu oynat. Heh. Tamam gördü. Üstte kaldı. Tamam Elvan geldi, o üstte kaldı. Abi tane kara geldi bu arkada.
Bizim kara mı lan?
Yo bizde kara yok, hepsini kırptım ben. İşte seni sökülmüş o kuşun da.
Bizim İstanbul'u burada. Dur gelsin.
Bir yağmur uçması bir yandan.
Heh, yükseldi bak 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 bak.
Aa kara geliyor. Aa sıktı valla.
Kara da geldi vallahi gel. Oho konuyordu lan. Heh, kuş çatırdadı. İstanbul'u geldi mi? Ha İstanbul'da da gel. Tamam İstanbul'umuz da geldi. Aa kara da geldi. Gelemedi. Dur.
Gel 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 gel.
Tamam dur. Vallahi çoktandır videoda bir kara gösteremiyorduk. Yani bir tutsak gösteremiyorduk. Şansa videoya geldi dur. Dur çok yem atma istersen.
Yuvan kapısını açayım mı?
Dur hepsi çıksın mı? Dur hepsini çıkartalım. Bir tane kara geldi. Damın ortasında. Sen onu yakala Yunus. Şimdi ufak bir ara verdik. Karayı yakaladık. Ben o sıra dükkana indim geldim. Yunus yakaladı. Kara da burada arkadaşlar. Çıkar çıkmaz siftahımız bu oldu. Şuna bırakalım. Bu da burada. Şimdi kuşların geneli kırpık. Diğerleri uçuyor. Sadece en az uçan kuş bizim kuşlarımız. Sarı kuyruk fitilli de burada. Şuraya yemi yesinler. Şuraya yem dökülü gelsin gelsin bir şey olmaz. Kuşların hepsi kırpık arkadaşlar. Hepsini kırptık. Şu fitilliyi falan kırptık. Uçmayan beyaz tavşan var ya artık zehir gibi uçuyor. İspanyolumuz da burada karanfili. He?
Hadi seni gerek.
Dur uçuracağım onu. Uçurak mı fitilliyi?
Ama
Neye çit ettin onu?
sarıya
He, sarıya çitmiş. Açılacak açılacak. Biraz heyecanlanıyor uçarken var ya. <laughs> Dur. Nereye gitti?
buradan çıkmadı.
Bak gene mi çıkmadı? Bir bak hele orada ama.
Aa buradan.
Çatıya mı konmuş? Dönmüyor bazen. <laughs> Diğer kuşlarımız da geliyor. Gelsinler. Göğüs açılı nasıl oldu?
Lütfen olmaz ya daha çok.
Açılmadı mı daha?
Yok daha tam açık var.
Onu dikkat edek kırpmayak da onu.
Aa geldi.
Biraz açak da öyle kırpalım onu. Şey de geldi arkadaşlar. Fitilini.
Şu İstanbul'u çağır.
He?
İstanbul'u var bir tane. Şu koyu İstanbul'u.
Ha. Kara şafra mı? He.
Aha burada burada.
Dur şu yemi süpürsün, nerede uçuralım onu. Oraya yem döküldü daha yeni arkadaşlar. Mehmet Aras hoş geldin. Nasılsın? Selam aleyküm de.
O da videolarda çıkmak istemiyor.
Söyle la. Selam aleyküm de. Normal sen dama geldin. Selam aleyküm diyorsun.
Ee, elle şey Ali, topu.
Selam aleyküm. Bugün dama gelmiş, tamam mı?
Ee,
Selam aleyküm diyor. Ses vermiyorum. Selam aleyküm diyor. Ses vermiyorum. Sinirlenerek söylüyor. Selam aleyküm <laughs> diyor.
e sen de adamın selamını al işte.
Üçüncüde aleyküm selam dedim. Şimdi kızıyorum gelmesin dama diye var ya. <laughs> Şu yemi isim nerede arkadaşlar?
Ee.
Şu bizim Muhammed'in bize hediyesi de kendini toparladı. Dur orayı açma oğlum. Şimdi şu kişileri de sizlere göstereceğim. Şunlar şu yemi bir süpürsünler. Yemi döktüler ya. Hangisini? Yok, çiğ kırılır o. Göç açığı da uçurak mı? O da şu kanatsızları geri kapatak da Yunus.
Tamam. Bence de yapmasam ne diyecek?
Yoksa uçuramazdık ya.
Dengesi olur.
Aynen, tad alamazdık uçurmaktan. Oo, kuşa fişek vurdular bak. Kuş mu bıraktılar, ne yaptılar?
Şimdi verdiler ne bak tam şeyin üstünde seyran yolu parçaladı.
He bak sen şu kuşu attılar ha bak. Yediniz mi oğlum? Hadi yiyin lan, sizi bekliyoruz.
Bence kuş döktüler herhalde.
He.
Nasıl dedik?
Şimdi gariplerin hepsini uçuracağız reis.
Paparak o zaman şuradan başlayalım.
He.
Bunların hepsi kanatlıdır. Bunlar var. Bunun üstünde iki tane var.
Ha oralar kanatlı. Dur bir tane var. Şunu da ben kovalayayım. Daha yeni bir tane daha onu dedik çekme plan alak fırsatını vermedi arkadaşlar. Telefon o sıra elimden düştü. Şuraya kondu bak tekrardan. Neyse. Biz mecburen bunları geri kapatacağız.
Kapatırız ya kolay olur.
He kapatak bunları. Gel oğlum. Gel. Mehmet Aras gel beri gel. Yunus Mehmet Aras gel oğlum elini ver. Şimdi bunları kapatalım geri. Yerleri nereye gitti? Aa kara şafra uçuyor bak kuşta. Kara şafra da uçtu bu arada. Dur nerede onu da gösterelim bu arada. Aa bak kuşun öbür tarafına bak, kuşa saplandı o da. Aa kara yapışkan da kalkmış tamam. Sür sen şimdi tek tek. İki tane burada. Dur karışmasın kuş sakın, takip edelim de şey olmasın. Kara şafra kuşun içinde. Şems'in bize hediye ettikleri arkadaşlar. Yapışkan nerede? Heh, kara yapışkan da burada. Aa kara yapışkan. Aa bak kuşun içinde yapışkan uçuyor vallahi.
Gel Mehmet Aras gel. Kara yapışkan oturuyor ha bu arada. Heh, kondu kara yapışkan da. Kara şapka da kondu. Ne kaldı havada? Valla ne kadar garip varsa uçuracağım arkadaşlar. Akşamüstü bir kanat verelim. Uçuralım hepsini. Kaldı mı yuvada bir şey?
Yok, hiçbir şey aldım.
Hepsi çıktı mı?
He.
İri İstanbullu, he o da çıkmış. Reis ne yapak biliyor musun?
Ben seni çekeyim, sen uç.
Sen beni çekeceksin.
He. Bir kere sen çık videolarda.
Neyse dur uçuralım. Şöyle.
Mehmet Araz da yine aldı derine.
Aha göğün kuruş geldi.
Dur, konarak konacak. Gel. Dönerse o kuş garip. Çek Mehmet Araz'ı geriye.
Gel lan, aha geldi. Yirmi. İsmail'im de mi geldi? Ne yaptın? Gel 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 geldi. Nereye lan? Konacak. Bir yem atmasaydım keşke.
Bir daha kaldırır kuş gelir konar. Tamam.
Aha geliyor.
Üç dört tane kaldır. Kaldır kaldır. Tamam gel. Gel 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 gel.
Konuyor daha. Geliyor mu? Aa kuşun içine girdi. Kızmış ha kuş.
Bence garip o kuş çit.
Ver hele bana.
Sen hiç bir tutsana.
Şimdi arkadaşlar biraz yağmur başladı. Bir beş dakika o sıra ben içeriği çütlüğü çekelim. Ondan sonra tekrardan bu tarafa geçeriz biz. Yunus da o sıra şunlara bir ayar versin. Şimdi Bismillah dedik, buraya geldik arkadaşlar. Lan bu yavrular burada ne geziyor? Şu dört kardeş bir oldu ya. Arkadaşlar bir konudan bahsedeceğim. Bak mor yumurtadan kalktı. Bunu bir kardeşimize verdik. on gündür böyle verdik. Abi bunlar doğurmuyor. Abi bunlar doğurmuyor. on günde on günde kuş doğurur mu arkadaşlar? Siz söyleyin. Kuşu getirdiğimiz günün sabahına tekrardan bize doğurdular. Suç bende, ben verdim. Bari şimdi yavrular tekrardan çıkmıştı. Morlar burada. Sonra diğer yavruları göstereceğim. Burada küçük bir tane yavrumuz var. Burada iki tane yavrumuz var. Dur dur. Nakışlı yavruyu merak ettim ben de. Nakışlı yavruya da bakacağım. Burada ise nakışlı yavrumuz var. Oo, oo, bu rengini bozlak vermiş lan.
Kırmızı geç vermiş lan. Bozuldu gibi renk vermiş. Abo. Lan oğlum umudum yüksekti lan dedim nakışlı verirsin. Bozuldu vermiş arkadaşlar. Pekinden dolayı düzelir mi sizce, ne diyorsunuz? Pekinden sonra kızarır mı? Yorumlara bir ekleyin arkadaşlar. İnşallah düzelir, nakışlı olur. İnşallah diyelim. Sonra burada iki tane kişbir yavrumuz var. Kara kişbir kuyruğu beyazdan şeyin yavrusu. Şimdi size diğer e, iki üç tane küçük yavrumuz aşağıda. Şurada diğer iki tane yavrumuz var. Kara kişbir kuyruğu beyazlar burada. Bir tanesi bak şurada, bir tanesi şurada. Bunlar herkes direkt damızda atmamı söylemiş. Direkt damızlıkta. Bunlar da burada. Şu star kara kişbir kuyruğu beyazımızı şeye vurmuştuk. Şu kişbire vurmuştuk. Şimdi lan yavrularını göstereceğim. Bir tanesi bu arkadaşlar. Bunda bir sıkıntı yoktur. Biri bu. Diğeri ise şu. Şunun da parmakları dediğim gibi dur. Şurada net bir şekilde göstereceğim. Bu da bizim güllü yavrumuz. Bunun da parmakları bu şekilde arkadaşlar. Bak. Normalde sıkıntı yoktu. Neden böyle oldu bilmiyorum bak. Parmak tutulması vardı. Şu andaki şeyler temizleyeyim. Ama gene sıkıntı var. Biraz daha büyüsün de duruma göre bir bakalım ona ya. Şu şeyleri bir temizleyelim. Tırnağına yapışmış pisliği bir temizleyelim biz. Bunlar için de yumurtayı boş atıyor diye bir tane ilaç getirdim dükkandan. İsmini göstermeyelim. Şöyle bir ilaç getirdik. Bunu kullanacağız şimdi. Bunlara bu sefer çareyi artık bunda bulduk. Bakalım haktan hayırlısı. iki üç tane yavrumuz da büyümüş. Diğer yavrularımız da burada. Görüyorsunuz iki üç tane yavru büyümüş. Bunları buraya çekelim ya.
Çekeyim hafta içi.
Ya bu hafta içi çekelim.
Biraz daha şey olsun ya.
Ya bu aralarda hava da soğuk ya. Şey yapmayalım da. Bugünlerde çekmemiz gerekiyor ama. Dediğim gibi onlar da orada. Onun için ne yapabiliriz? Alternatif bir önerisi olan varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Şunları da gönderen abize tekrardan çok teşekkür ederim. Şu hediyeleri için. Ama simsiyahlanmış. İnşallah böyle kalır ya. Erkek teki de şurada. Bu erkek teki. Diğeri de dişi teki.
Bunlar da sarı kişbirler. Bunlar da güzel bir çift oldu bence. Bakalım lan yapsın da inşallah alacağız Allah'ın izniyle. Diğer iki tane küçük yavrumuz da burada. Şimdi uçuma doğru geçelim artık. Biz gelene kadar Yunus uçurdu ama. Dur gelsinler. Neyi neyi bıraktın reis? Kara şafra var.
Bir kara şafla bir diğer İstanbul'u bıraktım. Ee, yeşil gözlü erkeğini bıraktık.
Tamam. Kara yapışkan var.
Fitilli var ya, sarı fitilli.
He, fitilli nerede?
O da burada işte. Abi. Abi. Ondan sonra.
Şimdi bir kanat da uçurak da bizde.
Ondan sonra bakalım.
Neyse bu ikisi kalsın, dur kara şafra kalsın.
Bana kim diyorsun? Aa.
Işığı yak, ışığı yak. Bir bak sen ona. Nerede kara şafra? Ezallah şefaat Resulullah. Neyse arkadaşlar, hava karardı artık, başka gün güzel bir şekilde uçururuz bunu olmadı. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hadi hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.